Merhaba, ben Melek Nur. Bugün 3 renkli muhallebi yapacağım. Muhallebi için un, nişasta, şeker, tereyağı, vanilya, yumurta ve süt kullanacağım. Renklendirmek için bal kabağı, çilek suyu, beyaz çikolata, gıda boyası kullanacağım. Kuru malzemeleri eleyerek tencereye alıyorum. Üstüne yumurta ve süt ekleyip iyice karıştırıyorum. Ve pişiriyorum. Katılaşıp kaynamaya başlayınca mavi gıda boyası ve beyaz çikolata ekleyip karıştırıyorum. Ve soğuması için kaselere bölüştürüyorum. Aynı şekilde yeniden muhallebi yapıp bu sefer çilek suyu ve pembe gıda boyası kullanıyorum. Son olarak da üçüncü kez muhallebiyi yapıp bal kabağı ekleyip karıştırıyorum. 3 renkli muhallebiyi beyaz çikolata ile servis yapıyorum.